Muhtar Bey, e, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ovacık Muhtarı Mehmet Uslu.
Evet, e, köyünüz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ee, valla bizim köyümüz göçmen köyü. Ee, elli birde göçmenler gelmiş burada, e, elli haneye yerleşmişler. Ondan sonra büyümüşler. Ee, yani bu Çamköy'ün arazisinin üstünde bir yer. Yani bizim kendi köyümüz olarak hiçbir şeyimiz yok. Sadece e, bir Çamköy'ün hudutlarında olan bir köy.
Peki ya, e, hane sayısı kaç, nüfus sayısı kaç?
Ee, iki yüz altmış beş nüfusu, yüz elli hanesi var.
Evet.
Ee, gençlerimizin çoğu e, okul olmaması nedeniyle buradan e, Bergama'ya gittiler. E, çoğu da işte altın madeninde çalışan gençlerimiz Bergama'ya taşındılar. Burada emekliler var genelde. E, evet, evet.
Yaşlı ve emekliler var diyorsunuz, evet. E, peki e, burada okul e, istemediniz mi siz? E, müracaatınız olmadı mı?
Hayır, istedik, istedik ama e, işte to, e, bir yere topladılar.
Evet.
Şu an e, çocuklarımız Sancı'ya gitmekte.
Nereye gidiyor?
Sancı köyüne şurada, evet, evet, Sancı.
Sığancık. Sığancı köyü.
Evet, beş kilometre ileride e, Sancı köyüne gitmektedir.
Oraya taşımalı mı gidiyorlar?
E, evet, lise, lisede Bergama'ya gidiyorlar. E, yani evet, taşımalı eğitim var.
Onlar da taşımalı. Evet.
Yani e, işte köyümüzde bir okul, burası merkez. Bura, burada bir okul olsa süper olurdu.
Okul derken e, ilk öğretimden mi?
İlk öğretimden liseye kadar olursa merkez köy burası.
Olursa daha, evet.
Yani taşımacılık da olsa bu merkezde beş kilometre içeri gideceğine yol üzeri burası.
Yol üzerinde.
Yani
Peki e, köyümüzün eksiklikleri neler var muhtar?
köyümüzün eksikleri altyapımız yok.
Evet.
Artı elli yıllık e, borularımız var. Sularımız yer altından geldiği için aşırı derece kireçli. Bir de e, arıtmamız yok.
Evet.
Yani
Peki bu sular artezyen suları mı yoksa şey mi, şebeke suyu mu?
artezyen suları. E, artezyen suyu altmış yetmiş metreden gelen artezyen suyu. O çok içme suyu olarak kullanıyoruz fakat aşırı derece kireçli.
İçme suyu olarak kullanıyorsunuz. Peki çözüm için herhangi bir girişimde bulundunuz mu?
Ee, bütün girişimlere, işte Büyükşehir'e dilekçelerimizi yazdık. Bekliyoruz.
Şey mi yapacaklar, e, şebeke suyu bağlanması için mi?
Ee, boruların değişmesi, e, artı bir de altyapının yapılması.
Evet. Evet.
Bir tane de arıtmanın kurulmasını bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Evet.
Ne zamandan beri bekliyorsunuz bunu?
Ee, ben muhtar oldum beş yıldan beri bekliyoruz. Daha çok eskiden beri bekleniyor yani.
Evet.
Ee, daha önceki dönemlerde e, burayı e, köylere hizmet götürme birliği e, yapmış eski, öbürkü köyleri, fakat bizim köye yapılmamış. E, yapılmamasının sebebini de ben bilmiyorum. Herhalde ya istenmedi veyahut da ez geçildi ama e, çok büyük bir problem şu an.
Altyapımız.
Peki muhtar, e, diğer e, muhtarlıklarla yaptığımız görüşmelerde arazi, e, tarım arazilerinin satıldığı veyahut da tarlaların satıldığı söz konusu var belediye tarafından.
Evet.
Ki belediye, şey, muhtarlıklar belediyeye geçtikten sonra mahalle oldu ya.
Evet.
E, size öyle bir e, konu var mı?
Bizde bizim zaten tarlamız olmadığı için e, işte altın madeninin bize köye e, olarak mezarlık aldı. E, o mezarlığın yarısı zeytinlik, yarısı mezarlık. O e, yarısı şu an e, büyük şehirde. Tamam, İZSU'da. O yüzden bizim e, herhangi bir tarlamız satılmadı.
Mezarlığı kim yaptı? Altın madeni mi yaptı?
E, altın madeni.
Be- Belediye yapmadı yani.
Hayır, o, o dönem belediyede değildik.
Ha, değil deniz, evet.
Evet. E, yani şu an e, bizim tarla ile ilgili herhangi bir problemimiz yok. Satıl, e, satılan bir tarlamız yok.
Anladım. Peki şimdi e, Büyükşehir Belediyesi e, biliyorsun mezarlıklar, mezarlık çevrelerini de şey yapıyor, onarım tadilatlarını yapıyor.
Evet. Evet.
Ee, her ne kadar daha evvelden köy statüsünde olmuş olsa dahi o mezarlık belediyeye geçtiğine göre var mı öyle bir ta- şey, düzenli midir mezarlığınız yoksa atıl mı
Evet. Evet. Vallahi e, düzenli bakım yapıyorlar da işte bu bu e, ova yollarını yaparken e, orayı çakıl döktüler. E, mezarlığın şeyini e, duvarını yıktılar.
Evet, e, Ovacık Mahallesi ya da eski deyimle Ovacık Köyü'ndeyiz. Muhtarla birlikteyiz.
Evet.
Habere devam ediyoruz. Şimdi mezarlıktayız. Ovacık Mezarlığı'ndayız.
Evet.
Muhtarım, burada şimdi ben dökük e, mezarlığın duvarlarının açıkçası mahvolduğunu görüyorum.
Evet.
Ne, neler söylemek istersin?
Vallahi işte e, burada e, üretim yolu yaparken buraya bir müteahhit geldi.
Evet.
Tamam mı? Burayı çakılları indirdiler. Çakılları alırken buradan bu bizim duvarı yıktılar. Öyle bırakıp gittiler.
Geçti. Yani e,
Yani defalarca söylememize rağmen gelip bu yapılamadı.
kime söylediniz?
Ee, Büyükşehir'e, e, yerel hizmetlere söyledim fakat
Onlar bakıyorlar değil mi bu konuya herhalde bildiğim kadarıyla.
evet, evet.
Mezarlığın durumu nasıl peki? Bakımlı mı?
Mezarlık bakımı yapılıyor genelde.
E, yapılıyor.
Evet.
Siz istiyorsunuz ki burada herhalde e, mezarlığın korunaklı olan bölümü şey olsun, düzelsin.
Ha, düzgün, evet, düzgün bir şey yapılsın, evet. Yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Yıktılar, yıktılar fakat gelip yapan olmadı. on sefer e, söylememe rağmen daha öyle duruyor yani. E, hayvanlar giriyor içine, domuzlar giriyor içine. Yani e, o yapılırsa çok güzel olur.
mezarlığın?
Evet.
Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Bizim köyümüzün e, tarım yönünden bir tarlası yok.
Yok.
Toprağı yok.
Yok.
Ama bir mezarımız var. Onun yarısı zeytinlik, yarısı mezarlık.
Evet.
O da Büyükşehir Belediyesi'nin.
Evet.
Böyle diyebilir miyiz buna?
Tabii tabii tabii.
Yani
Onu da işte köye e, altın madeni aldı. Mezarlık olarak aldı. Oraya e, eski mezarlığı oraya taşıdık. Şu anda e, zaten bütün e, şey meftalarımızı oraya gömüyoruz.
gömüler gömüyoruz.
O da şeye geçti işte, büyük şehire geçtiği için e, şu an onların e, himayesinde.
Peki hazır altın madeninden bahsetmişken ona da biraz girelim isterseniz.
Evet. Tabii buyurun.
Biliyorsunuz e, seneler önce bir e, olaylar oldu. Yürüyüşler yapıldı, yol kapatmalar oldu.
Evet.
Altın madenine karşı eylemler yapıldı. Şimdi durum ne?
Şimdi durum e, tam tersi oldu. E, daha önce e, eylem kapatılsın diye eylem yapanlar şu an hepsi çalışıyorlar. Herkes de hayatından memnun. Kimseden de bir ses çıkmıyor şu an.
Hepsi de bu köyden mi?
E, bu köyden değil, bütün köylerden. Şurada mesela Narlıca, Pınarköy, Çamköy, Alacalar bunlar hep karşı çıkıyorlardı ama şimdi hiçbiri karşı.
Ovacık da karşı çıkıyordu.
Evet, Ovacık da karşı çıkıyordu ama şu an bitti. Karşı e, olay yok. Herkes girmek için, madende çalışmak için e, efor sarf ediyor şimdi.
Evet, Ovacık da dahil olmak üzere saydığınız köylerin hepsi orada çalışıyorlar.
Evet, evet. Hepsi orada çalışıyor.
Yani iş verildi, şeyler bitti.
E, ya iş verildi derken şöyle bir şey, e, halk bu konuları bilmiyordu zaten.
Eylemler bitti.
Yani düzgün bir şey olmayınca, e, bir anlatım olmayınca vatandaş bunu bilmediği için e, haliyle zehir, siyanür zehir. Yani insan ölümden korktuğu için tamam mı e, farklı farklı yönlere gittiler.
Evet.
İsteyen oldu ama e, mesela şimdi burada önlemler alındı. Bugüne kadar biz herhangi bir zarar görmedik. Yani, e, yani ya illaki sanayinin olduğu yerde bir şeyler oluyor, mesela gürültüsü oluyor, tozu oluyor ama yani bu Türkiye şartlarında işsizliğin olduğu bu dönemde yani e, onlara biz de şey yapıyoruz yani.
Evet.
E, yani
Terör ediyorsunuz.
Hepsi de çalışıyor. Şimdi sayı verebilir miyiz kaç kişi?
evet. E, şu an e, orada Kozak köyleriyle beraber bin iki yüz kırk kişi falan çalışıyor şu an.
Bu gösteri yapanlar.
Evet.
bin iki yüz kişi.
Evet.
Hepsi de orada çalışıyor.
Hepsi orada çalışıyor.
Peki.
E, muhtarım ben de bir ufak ilave soru sorayım. E, şimdi yerel seçimler yaklaşıyor malum.
Evet.
Biz herkese şunu soruyoruz, dönem dönem sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Sizin devlet büyüklerimizden, yerel yönetimden beklentileriniz, başka beklentileriniz var mı? Bu bahsettiğiniz şeyler tabii ki önemli, sorunlarınız.
Evet.
Ama Bu meyanda bakarsak bu konuya söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Vallahi şöyle bir şey var. Benim köyüm e, başka köylere nazaran otuz sene geri.
Neden?
E, neden?
Siz yol üstündesiniz aslında.
Alt, alt, altyapım yok.
Ha bir de yol üstünde bir köy burası.
Evet, yani e, Avrupa yolu geçen bir köyde e, şey yok, altyapı yok.
<laughs> İlginç yani. Evet.
Ondan sonra borular çok eski. Yani bir de su yer altından geliyor. Bir tane arıtması yok. Yani e, bunlar yapıldıktan sonra bir e, yirmi sene ileri gitmiş kabul edeceğim ben seni.
Olacağım diyorsun.
Bir de geri e, on sene kalıyor. O da artık yani sosyal faaliyet adı altında yapılan işler, mesela <clears throat> bir tane yazlık düğün salonumuz. O şu okulların e, bir an önce yani bir e, şey yapılması, e, okulun açılması, lojmanların yıkılık durumda şu an, mezbelelik durumda.
Ne lojman onlar?
Okulların lojmanı var mesela bende iki tane.
Okulların.
Ama e, ne kiraya veriyorlar ne de boş duruyor, yıkılıyor yani.
Boş.
Devletin milli servet bu. Yani en az
Şimdi Ovacık muhtarımızla birlikteyiz. Az önce habere konu olan e, yerlere e, bir e, göz atalım istedik. Öncelikle burası düğünle mi ilgili? Neyle ilgili?
e, burası yazın düğün e, yapıyoruz burada.
Evet.
Yani burasının şöyle bir düzenlenip toparlanması e, olursa çok süper bir şey olur.
Aha. Kapalı bir şey mi yani düşünüyorsunuz?
Yani kapalı olabilir, üstü kapalı olabilir.
Üstü kapalı olabilir.
Yani e, e, şey kışlık düğün salonum da var.
Evet.
O da e, yapılsa buralarda düğün yapılabilir.
İyi olur diyorsunuz. Şimdi arka planda şey görüyoruz. E, binalar var. Şu karşıdaki bina nedir? E,
Karşıdaki e, okulun lojmanıydı.
evet.
Tamam mı? E, şu an okul boş olduğu için lojman da boş. Orada da bir lojmanımız var boş durumda.
Aha.
Tamam mı? Yani bu böyle bir yer e, yok e, civar köylerde. Yani şurada bir düğün yani evet.
Evet. Alan olarak da geniş, rahat. Yani siz okul talep ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Çünkü e, okul var, e, lojman var.
Var. Evet.
Belki tadilat falan gerekebilir.
Evet.
Nihayetinde bu hayata geçmesi gerekiyor.
Evet. Yani merkez köy olduğu için yani evet.
Öğrenciler merkez köy olduğu için taşımalı eğitimden ziyade burada her şey aslında var. Biraz tadilatla burada yapılabilir diyorsunuz.
Aynen aynen öyle yani.
Çok teşekkür ederim.
Yani en azından evet.
Öğretmenler için lojman var, öğretmen yok. Öğretmenler için öğretmenler için lojman var, okul yok.
Öğretmen yok, okul yok. Ok. Evet. Evet. Yani
Bir dakika şimdi bir dakika. Ee, Orada lojman var. Doğru mu anlıyorum? Ama okul binası mı yok?
lojman, iki tane lojman var. Okul binası var.
Ha, o da var.
Ama
Eğitim
Bir şey yok.
okul kapalı.
yok. Eğitim yok.
Ha, okul yok.
Evet.
Evet.
Yani onlara bir çözüm bulunursa e, çok memnun oluruz. En azından e, taşımacılıkta e, çocuklar bayağı, çocukların aileleri çok rahatsız oluyor taşımacılık.
Toplam ne kadar bir çocuğumuz okuyor taşımalıda?
Taşımalıda on on iki tane çocuğumuz okuyor.
on on iki tanesi.
Yani
Evet.
Peki Muhtar sen e, konuştu, konuşmanın arasında yazlık sinemadan bahsettin. Yazlık sinemanız mı var?
sinema değil.
Düğün.
E, şurada okulun bahçesi var, bir e, şey alan. E, Düzeltilmiş bir alan. Oraya şöyle bir güzellik yapılır mesela. E, yazın e, vatandaş gidiyor ta dağlara, taşlara e, düğün salonu arıyor. Yok. Ha burada mesela.
Düğün yapılması için.
Evet yani.
Düğün yapılması için.
Yani. E, belediye bir ışıklandırma, müracaat ettik, ışıklandırma yapıldı ama hani bir çevre düzenlemesi yapılsa mesela e, kışlık düğün salonum var benim e, fakat mezbelelik durumda. Hani camı penceresi kalmadı. Bayağı otuz otuz beş yıllık bina. Onlara bir bakım yapılsa mesela e, ta dışarılara gidileceği yerde burada bu, bu köylüler buradan faydalanabilir.
Evet.
Artık e, dağınık değil toplu olmak zorundayız.
Bir de üstelik de e, şimdi e, tasarruf zamanı, e, düğün salonları oldukça pahalı.
Yani. Aynen öyle yani. Evet. Evet. Yani şimdi burada vatandaş gelse bir akşam yakacağı elektriği ödeyecek mesela diyelim.
Evet.
Yaktı beş yüz lira elektrik, beş yüz lira elektriği ödeyecek, düğününü yapacak. Yani burada olsun aynı şey.
Ama öbür
Yani niye e, on beş yirmi milyar, elli milyar para veriliyor yani tasarruf döneminde?
Evet.
Yani bunları e, göz önüne alınırsa çok memnun oluruz yani.
Ben bir şey, yani onu biraz irdelemem lazım. Tam kafam e, almadı.
Evet. Evet.
Ee, bin iki yüz kişi dediniz madende, çevre köy, yani buradaki bulunan köylerden çalışan.
Evet. Evet.
E, madenin zaten istihdam kapasitesi bin iki yüz civarında değil mi?
E, tamam şu an e, hepsi tam kapasiteyle çalışıyor.
Tam tam kapasiteyle o zaman bütün bu köylerden almışlar.
E, genelde, genelde.
Ee, yani o şekilde.
Yani sadece e, mesela dışarıdan mühendis, ne bileyim onlar he, on, he, teknik kadro.
E, onlar ayrı. E, teknik kadro. Evet.
Gerisi hep e, çocuklar yetişti burada.
Evet.
Tamam mı? E, şeyler emekli oldu zaten. E, dışarıdan gelenlerin çoğu emekli oldu gitti. Yani bu he, bu yörenin insanı çalışıyor mesela Koza e, şeyi çalışıyor.
Onların yerine de diğer arkadaşlar geldi. Güzel. Evet.
Pınarköy, Narlıcası, Alacaları, Çamköy'ü, Ovacığı.
Ama vakti zamanında diyorsunuz ki bu insanlar e, karşı mıydı?
Feryat ettiler. Hepsi feryat ettiler. E, Boğaz Köprüsü'ne gittiler, yürüdüler. Burada bir sürü eylem yaptılar. Ama yani e, vatandaş da e, haklı. Neden? E, bugün bir zehir konuyor. Bunu farklı farklı anlatırsan vatandaşa ölüm korkusu her şeyi yaptırıyor vatandaşa yani.
Evet. Teşekkür.
Teşekkür ederim.